Gel.
İyi günler efendim. Beni çağırmışsınız da.
Ha, gel otur bakayım. He, nasıl oldu? Cenaze nasıl geçti cenaze?
Nasıl olsun efendim? Zaten ilk gün buradan gittikten sonra işte o gün gömdük onu zaten, cenaze işleri. Ondan sonra da işte akşamları Kur'an, yedisi falan derken anca işte bitirdik, geldik, defnettik yani.
Ha, deden kaç yaşındaydı?
Valla yetmiş altı yaşındaydı da ama yani dinç görünümlü bir adamdı yani. Öyle hastalığı hastalığı falan yoktu. İşte bir, bir anda oldu herhalde yani öyle.
Yani sağlam adamdı yani.
Tabii canım, öyle yani gene bağda bahçede falan çalışırdı yani, öyle dinç adam idi. Zaten e, yakında da İstanbul'a gelecek işte, bizim yanımızda torunlarını morunlarını görmek için geleceğiydi yani. Öyle de bir durum vardı.
Anladım, anladım. Anladım. Şimdi bak ben sana bir soru soracağım.
Ha buyur efendim.
Şimdi böyle insanlar yani öldükleri zaman tekrar böyle dirileceklerine inanıyor musun?
İnanmaz olur muyum efendim? Zaten dinimiz gereği de zaten insanlar öldükten sonra tekrardan dirilecekler yani. İnanmaz olur muyum? İnanıyorum.
He. Şimdi sen abi bir hafta önce benden izin almıştın ya dedem öldü diye.
He.
He. Dedem bir gün sonra benim yanıma geldi.
He? İyi günler efendim.
İyi günler.
Başımız sağ olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun, dostlar sağ olsun.
<sighs> Rahmetli müdürüm çok iyi bir insandı.
Hiç sorma. Çok iyi bir insandı genel müdürümüz. Allah rahmet etsin. Bir dönüşleri mahalledeydi. Ben fabrikaya gelsem de oluyordu, gelmesem de oluyordu yani.
Doğru.
Her şeyi mahalledeydi. Evet, işte ölümlü dünya, yapacak bir şey yok. Tabii bu konuda çok büyük yıkım yemişim yani.
Evet, hepimiz onun eksikliğini hissedeceğiz fabrikada. İster istemez.
Aynen öyle, aynen öyle.
Tam zamanı aslında. Şimdi deyip bir şekilde o müdürün yerine benim geçmem lazım da nasıl diyeceğiz onu ona?
Evet, bir şey mi diyordun?
Ha, yok yok diyordum yani, rahmetli yeri doldurulmayacak bir adamdı diyorum. Yani Yani şey diyecektim efendim, yani ben de pazarlama konusunda iyiyim ya.
He, he, sen çok iyisin pazarlama konusunda. Sen pazarlama işine böyle devam et. Çok süper gidiyorsun bu konuda.
Yani şey diyecektim efendim, yani hani şimdi bizim müdür öldü ya.
He.
Yani onun yerini doldurmak zor olacak ya.
E zor tabii, zor, zor tabii zor.
E ben de diyecektim ki yani e, yani kimseyi bulamazsak yani onun yerine ben geçmek isterim. Yani onu diyecektim, nasıl uygun görürsünüz bilmiyorum da.
Şimdi sen rahmetli genel müdürün yerine geçmek istiyorsun.
Yani birebir onun yerine geçmek istiyorum.
Yani birebir onun yerine geçmek istiyorsun.
Ha.
Ee, benim için problem yok yani.
Olur değil mi?
Tabii tabii, olmaz olur mu? Sen şimdi hastaneye git, o morgun görevlisine söyle, tamam mı? Yer değiştirirsiniz, anladın?
He?
Allah rızası için ha bu on çocuklu bir adama yardım. Allah rızası için ha bu on çocuklu kör adama bir yardım. Allah rızası için ha bu on çocuklu kör adama bir yardım. Allah rızası için ha bu on çocuklu kör adama bir yardım. Allah rızası için ha bu on çocuklu kör adama bir yardım. Allah rızası için ha bu on çocuklu adama bir yardım.
Emice, sen hem körüm değilsin, hem dileniyorsun, on tane de çocuk. Bu nasıl oluyor ya?
Oğlum ben körüm, ne yaptığımı bilmiyorum.
Ha yani kör tuttuğun he mi?
Eh yani ay. Ulan arkadaşım bana bir parçavan telefonu vermişti. Neyse aramıştım onu ama telefona da bakmadı. Bir daha arayayım onu bakayım.
Bu kimdi ya? Alo.
Alo.
Buyurun.
Ya bir arkadaşımdan aldım telefonunu. Bana bir parçavan lazım da. Senin telefonunu verdi bana.
Tamam abi. Tamam abi.
Ha. Ne zaman uğrayabilirsin bana?
Abi, o İdris abi bana da söylemişti onu. Hatta sizin evin yerini falan bana tarif etmişti. Ben bir saat içinde gelirim oraya abi.
Ha, yeri tarif etti sana değil mi benim evi?
Etti etti abi, ben biliyorum da ben şey yapmak istemedim yani. Sizden telefon gelsin diye bekledim abi.
İyi tamam, bir saate kadar gelir misin?
Gelirim abi, sen evdesin değil mi?
Evdeyim evde.
Tamam abi, ben bir saat sonra oradayım.
Hadi bekliyorum seni.
Tamam abi.
Hadi bakalım.
Lan gene işi kaptık herhalde. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Temelimize sizsiniz değil mi?
E benim ben.
Heh, ben geldim, hani telefondan konuşmuştuk ya.
Ha, o uşak sen misin?
Ha benim.
Ha. Bana bak şimdi. Bu araziyi görüyorsun. Çok geniş bir arazi var burada.
He gördüm, gelirken de yanından geçtim. Bayağı büyük bir yeriniz var yani, Allah ziyade etsin.
Bunun temizliği benim için çok önemlidir yani. Anlıyor musun?
Tamam Demize, o iş benim işim. Yani ben bahçıvanlıkta benim üzerime yok. Ben valinin yanında çalışıyordum ya. Valinin konutunun da bahçesi çok büyüğüydü.
Hı.
Oranın bütün temizlik işlerini var ya, ha böyle yerde bir tane yaprak bulamazdın yani. Bütün temizlik işleri benimdi. Ayrıca onun evi de böyle çok üç dört katlı bir evi var idi. O evinin bütün hizmetini ben görürdüm. Çarşıya giderdim, alışverişini yapardım. Yani evden biriydim yani.
Şimdi burada bak. Burada üç katlı da bina var, görüyorsun değil mi?
Görüyorum emizi.
Yani bunun temizliği filan hepsini yaparsın yani.
Ya o iş benim işim. Ona hiç aklınız olmasın.
Ee, güzel. Peki bana böyle bir referans verebilir misin? Yani böyle bir dosyan mosyan var mı yani?
Valinin çalıştığına, yanında çalıştığıma dair mi?
He yani şimdi sen valinin yanına çalıştığına ben nasıl inanacağım yani?
Öyle bir dosyam mosyam yok emizi ama. Ha bak, ha bu kolumdaki saat var ya.
He?
Valinin yanından ayrılmadan önce valinin kullandığı son saat idi.
Nasıl?
Bu arada havada ufaktan çiselemeye başladı. Yağmur yağdığı zaman, dışarıda olduğum zaman özellikle bir fıkra var, o çok aklıma gelir. Bundan elli sene, altmış sene önce İstanbul'da yaşayanlar alışveriş yapmak için genellikle çoğunlukla Eminönü, Mahmutpaşa tarafına, e, özellikle giyim miyim konusu olduğu zaman o tarafa gider alışveriş ederlermiş. İşte birkaç gün sonra düğün var. Baba da oğluna takım elbise alacak. Ufak daha çocuk, yedi sekiz yaşlarında falan bir çocuk. Heves ediyor o zamanlar. Yani şimdi de öyle ya. Yani küçük çocuklar sürekli büyüklerine özenir, böyle takım elbise giyeyim. Kız çocukları ise böyle gelinlik giyeyim düğünlerde falan diye böyle bir heves olur. Çocuk da ısrar edince baba da kıramıyor, götürüyor bunu gene Eminönü tarafına bir mağazaya sokuyor. Çakal da bir tezgahtar. Neyse adama bir, çocuğa da bir takım elbise. Baba tutuyor çocuğunun elinden. Galata Köprüsü'nü tam böyle daha karşıya geçmeden bir fırtına, bir yağmur. İkisi de sırılsıklam. Baba bir bakıyor ki uşağın ceketinin kolları geldi buraya. Elbise çekti. Yağmuru görünce, suyu görünce. Adam tabii zaten bir de ıslanmış. Böyle kulaklarından duman çıkıyor. Kapıyor çocuğu kolundan doğru geriye. Mağazadan içeri bir girişi var adamın. Tezgahtar uşağı görünce durumu çakıyor tabii. Hemen uşağın başını okşuyor. Ulan diyor, eşşoğlu eşeği diyor, sen ne çabuk bu kadar büyüdün ya. <laughs> Şimdi ben de ıslandığım zaman hep bu gelir aklıma. Bir fıkra daha anlatacaktım ama hakikaten biraz fazla yağmaya başladı. Bayağı da bir ıslandık. Ben en iyisi evin önüne çıkayım. Kuzinayı da yakayım. O anlatacağım fıkrayı da orada anlatayım. Yağmur da ufaktan ufaktan hızını arttırdı. Diyorum ya, yağmurda en güzel şey öyle kuzinanın başında ısınmak. Tabii kuzinayı yakabilirsek. Lan yansana. Gidip içeriden başka bir çakmak bulayım. Gittik de bozuğunu aldık herhalde.
Çırayla ateş yakmak var ya, bunun kokusu bile bir başka ya. Aslında ilk önce fıkra anlatacaktım ama bir şey geldi aklıma. Ona değinmeden geçmek istemiyorum. iki üç gün önceydi. Böyle iki üç arkadaş oturmuşuz, sohbet ediyoruz. Ama hepimizin arasına yani iki iki buçuk metre, yani hesapta sosyal mesafe kuralına uyaraktan oturuyoruz. Bir arkadaşımla uzun zamandan beri de görüşmemiştim. Bana dedi ya ne yapıyorsun, ne ediyorsun? Dedim hiç. Çalışıyoruz, koşturuyoruz, kovalıyoruz bir şeyler, mücadele. Ya dedi, önceden dedi ne güzel dedi fıkralar çekerdiniz. Dedim anlamadım. Önceden dedi fıkra çekerdiniz ya. Dedim bırak öncesini, biz ha bu son bir senede çektiğimiz fıkrayı daha önce hiç çekmemiştik yani. İzlemiyor musun dedim. Yahu dedi bazen işte öyle internette dedi, he, gözüme çarpıyor dedi. Ya dedim nasıl gözüne çarpıyor oğlum, biz arkadaş değil miyiz? Yani, yani sen bizim Temel Dursun T V kanalına abone olmadın mı? Yok dedi. Dedim ver bakayım telefonu. Telefonunu isterken de dedi bak paralı mı dur? Ben dikkate almadım tabii. Aldım telefonunu. Girdim internete. İşte abone yaptım bunu. Dedim bak abone oldun dedim. Bundan sonra dedim biz dedim her hafta bir tane, iki tane, üç tane, beş tane neyse fıkra yayınladığımız zaman sana bildirim gelecek yani. Direkt ilk önce sen bakacaksın. Gene dedi bak ki ya dedi bu ne kadardı dedi. Dedim oğlum sen şaka mı yapıyorsun ya? Ya ne ne kadardı? Dedi ki yani size abone olmak paralı değil midir? Onun için daha önceden hiç böyle bir şey de aklıma gelmemişti. Bu konudan da bahsetmemiştik. Onun için şimdi bahsetme ihtiyacı duydum. Dostlar, yani Temel Dursun T V'ye veya herhangi bir başka bir şeye abone olmak özellikle paralı değil. Çünkü sizin kullandığınız bir internetiniz var. O internet için zaten belirli bir para da ödeniyor. Bize abone olduğunuz zaman özellikle ekstradan bir para ödemiyorsunuz. Bunu böyle belirteyim. Aynı zamanda bir de e, arkadaşlar Genellikle bize abone olan arkadaşlar bizim fıkralarımızı seyrettikten sonra altta mesajlar görüyoruz. Ya size ulaşamıyoruz, iletişim kuramıyoruz, işte ee, nasıl iletişim kurabiliriz diye. Bizim aynı zamanda e, Instagram adreslerimiz var. Temel Dursun T V'nin aynı zamanda Instagram adresi var. Ayrıca benim şahsi Instagram adresimi de vereyim. Ahmet alt tire Komurcu yetmiş üç. Ahmet alt tire Komurcu yetmiş üç. Bu benim e, şahsi Instagram adresim. Buraya girdiğiniz zaman da bir şekilde iletişime geçeriz yani. Bu arada kuzinayı da yakamadık gibi geliyor. Ha, yandı yandı. Ha, bu odunun duman kokusu var ya. Bu bile bir başka ya. Temel bir gün eşeğinle seyahat halinde. Yolu da bayağı bir uzun. Sohbet arkadaşı da yok. Eşeğinle sohbet ediyor. Onunla dertleşiyor. Bir şeyler anlatıyor. Eşek arada anırırsa anırıyor tabii. Bayağı bir gittikten sonra, yol aldıktan sonra tabii bir elma bahçesinin yanından geçiyorlar. Ama elma bahçesi de öyle böyle değil yani. Bayağı bakımlı bir elma bahçesi. Elmalar da böyle her biri böyle kırmızısı kırmızı, sarısı sarı. Yani resmen ye beni diyor. Temel sağını solunu kolladı. Baktı kimse yok. Eşeğe sürdü elma bahçesine doğru. Gene arada kolluyor. Olur ya, her ihtimale karşı bir gelen olur, bilmem ne olur diye de eşekten inmeden eşeğin üzerinden uzandı. Daldan bir iki tane elma kopardı, başladı yemeye. O sırada arkadan biri eller yukarı dedi. Tabii bunun elinden elmalar da düştü zavallımın. Ne yapıyorsun lan dedi sen. Ya dedi işte canım çok çekti de işte elma yiyorum işte şudur budur. Dedi in aşağı dedi. İn eşekten aşağı dedi. Ondan sonra aldı eline adam iyi bir sopa. Önce eşeği evire çevire, bağırta bağırta güzel bir dövdü. Ondan sonra aldı Temel'i ele. Temele az mı yersin çok mu yersin? Benim elmalarımı benden habersiz yersiniz he.
Temel'e de ver etti sopayı. Şimdi dedi kaybolun lan dedi, gözüm görmesin siz. Ya Temel dedi ki tamam. Hatalıydık. Senden izinsiz elma bahçesine girdik. Elmalarını yedik. Sopayı da yedik. Diyecek hiçbir şeyim yok. Yalnız bir şeyi merak ettim. Bir şeyin cevabını ver bana. Dedi ki nedir la dedi. Dedi yahu önce eşeğe dövdün, ondan sonra beni dövdün. Yani niye önce eşeğe dövdün? Dedi ki ulan salak, önce seni dövseydim dedi o eşek kaçardı.